Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar karşıda gördüğünüz gibi bugün yine İncirli Köyü'ndeyiz. Bugün İncirli Köyü'nde geldik. Ee, Maraş biberi var arkadaşlar. Hemen yolun kenarında ee, Maraş biberi toplanıyor. Ee, bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Bu Maraş biberi arkadaşlar çok acı oluyor. Çok fena bir acı. Bizim e, Hatay'ın e, özellikle Samandağ biberi acı olur. Burada ise arkadaşlar e, bu tarafta, yani Samandağ dediğim yine Hatay'ın bir ilçesi. En acı biber orada olur. E, burada da Maraş biberi ekimi başladı. Maraş biberi de şu an İncirli Köyü'nde taraflarında. Toprağı güzel olduğu için arkadaşlar burada çok güzel yetişiyor. Ve buradaki biber de Samandağ biberi gibi çok acı oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı bir toplanmış. Zaten son ele kalmış acılar. Şöyle bakın arkadaşlar. Sonları toplanıyor. Zaten son e, demlere geldik biz. E, işçiler de birazdan son iş saatleri kaldı. Ondan sonra da herkes bırakıp gidecek. Bu İncirli Köyü'nün arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. İncirli Köyü'nün toprağı. Buradan da şöyle göstereyim yakından. Bakın arkadaşlar. Kırmızı toprak. Kırmızı toprak ise çok verimli oluyor arkadaşlar. Ya bizim oranın, yani bizim köyün oranın toprağından daha verimli burası. Daha güzel, daha verimli. Meşhur İncirli Köyü arkadaşlar, dışarıdan çekimi. Yakında inşallah ilerleyen zamanlarda yukarıya doğru, şöyle tepelere doğru görüyorsunuz. Oralarda ee, bahar yağmuru yediği zaman iyice yeşillik olacak. Yeşillik olduğu zaman dayımla beraber, e, koyunla beraber çıkaza, çıktığımız zaman arkadaşlar çok güzel vloglar gelecek. E, koyun, koyunla ilgili çok e, yorumlarınız oldu. Bir türlü paylaşamadım, paylaşamadım ve e, kısmet bugün oldu. Yani bugünlerde oldu. Birkaç tane paylaşmıştım. E, bundan sonraki tam böyle bahar havasında arkadaşlar çok daha güzel paylaşımlar olacak inşallah.
Haydi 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 haydi.
Yine bağırma lan.
He? Yok yok şey değil. Heh.
Maşallah bereketli ama.
He yok güzel biberi.
Hmm.
Ben mi? Yok canım ben yeşil ne yapacağım?
Yok mu bir şeyler? Yok mu bir şeyler?
E bunu
İki kardeş arkadaşlar. Annemle teyzem.
Ya mecburun o. Mecbur. İşte turşu döküp koy. Mevlüde. Ama Mevlüde cuma çanakla mesaj çekiri. Ama Hacı cumhur ka mesaj naşon. Loy mitim dukhine. He? Galo sığlı tıçı.
Balaklar, böbrekler, ciğerler. Haydi haydi haydi.
He. <laughs> Loy mi kıçkın mı da tabii çiçek abi.
Hep şimdi Kürtçe ben, ben de anlamıyorum Türkçe. <laughs> Kürtçe.
En küçüğüm bu mu diyor en küçüğü.
Kür, Kürtçe her yer, Kürtçe ben de anlamıyorum.
Diyor bu hangisi? Ben diyorum en küçüğünüz.
<laughs>
He, Senem diyorum en küçüğümüz. O da diyor ki bu da en küçüğüm.
He ben de diyeyim ki o da küçüğüm.
Senden dolayı.
Benim evde bazen yorum yazıyor. E Hatice yazmıyor ki ben de kendine söyleyeyim.
He. Ya. Diyor anam ot biçiyor. Diyor şey yapıyor.
Aynı.
Ne börekler yaptı ve onu. Hani
He.
ne?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim oradaki daha önce e, biberleri sizlere paylaşmıştım ama e, bu kadar bir dalda bu kadar biber yoktu maşallah, görüyorsunuz. Buranın öyle bir verimli toprağı var ki biberleri görüyorsunuz.
Bizim ne alım gelsin bana mı ne?
Ne ne?
Öyle mi?
Ha, annem abi işte. İşte harfi bakalım.
Bir de bir sırada yapışkanım.
Yapışkan olur ama ha.
Ne maşallah doldu satın.
Ya? Biz eskiden az mı topluyorduk?
<laughs> Ya.
Alışmışık ha.
Teyze diyorum ki seni diyorum eskilere getirdim, daha ne istiyorsun?
Eski günlerimize getiriyor.
Değil mi?
Eski günlerine getiriyorum seni, daha ne istiyorsun diyorum kendine.
Getiriyor. Doğru doğru. Kurban olurum size. Vallahi bilmiyordum bacım. Ben o gün gol söyledi yani dedim vallahi bir inek var orada gidiyor mu?
E, yok ben valla sılacı aldık ya artık. Orada da e, dikşini yok si. Silajı dikşini. İşte cicik tane çekir roku. Hava bozmuş ki. Şişim daha kilo şişik kırıyor hava kalon deş. Baki multi tamam dike.
Evet, telefon yani.
Ama ki her mero çek akip korumdu.
Hı.
Ama panel hep bozunu.
He. Pişmi avcı keşo.
İşte o işte. Maçı biz kilo kilo kırı.
Ana.
Şimoli gülün içiye.
Hı.
Hadi gelsin bunu doldursun.
Dolu dolu. Dolu mıstık. Dolu dolu.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Sana.
Dalaklar, böbrekler, ciğerler.
Bağır bağır biraz bağır.
<laughs>
Hele çizik de çizik bırakın çizik bırakın.
Maşallah maşallah.
Hele bir oynuyor görsen bir oynuyor. Çeker mi?
Hele öyle biraz hele çeksin.
Hı.
Ee.
Hele müzik çal lan.
Haydi, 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 haydi.
Lan müzik çal da biraz oyna da sen şeye de çektir. Valla.
Ya?
Çek çeksin. Kendi ondan şey al ya. Getir getir getir.
Getiriyorum, getiriyorum.
Ee.
Geliyor, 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 geliyor.
Ha, gel kırım gel kırım.
Yılbaşılara benzedi.
O, dola dola lan.
Haydi, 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 haydi.
Lan al bunu bunu.
Mısık dola dola.
Al al götür bunu da.
Gel gel gel.
Ola mı ki?
Tabii.
Doldur.
Kaldır hem de.
Haydi, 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 haydi. Atlar, dalaklar, böbrekler, ciğerler. De haydi biraz hızlı, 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 hızlı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum abi.
Söyle, abi müzik edin, tamam açık bırak.
O seni tatsana.
Hele nerede bir şeye gittik ya, e, hastala gittik.
Hı.
Orada koyun geliyor, bir pilit çalıyor var ya ne güzel.
Hı.
Kimin, kim de bilmiyor pilit. Ya beş koyun geldi, beş tane sürü geldi.
Beş sürü.
He?
Hı.
Sağ olasın hacı, tuçuyor hadi.
Haydi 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 haydi. Gel baba gel baba haydi haydi haydi.
Bir tane mi? Gözünlük mü ki?
Atlar dalaklar böbrekler ciğerler.
Ben senin şimdi
Hacı dayı karıya kıymıyor kıymıyor.
İyi diye vallahi.
Atlar dalaklar böbrekler ciğerler.
İşte bizimkileri de sağdı ben çalışırım.
<laughs> Dübün çuval battın.
Kız yeşil mi topluyorsun sen? Ne yapacağız?
Evet.
Yeşil bir şey olmaz ki bu. Turşusu olmaz.
Ne bana kırıldı be? Mecbur kadın.
Ee, da acı da.
Eşekle düğüne gidecek su diye.
Eşek kendini götürsen sana düşürsen.
Ya.
<laughs> Düğün, düğün mü var akşam?
Düğüne gidecek o da akşamla, o da eşekle.
<laughs>
E araba yok.
En güzeli. <laughs> Araba yoksa eşekle.
Ne güzel işte.
Ya.
Aha. Hacı dayı sucuya gidecek.
Hacı dayı düğüne gidecek düğüne.
Aa. Aa.
Ha şuraya otur hele topla o yeşilleri.
İşte.
Serpil yengenin eşeğini alıcı ancak yetişir. Bana bari dugule var bana meşe tak kola hacı kalır.
Yok.
He? Ya tutum dara davet e magite dugule var bemiş tak kol kalas.
Ha. Sen Fatma'ya nerede herif bulacaksın?
Herif nerede buldu? Hacı dayıdan zenginlik olur da.
Hanife karının günü dokuzu geldi.
Kendine pendir yapmış.
Ya. Maşallah. Getir geçileri sardım.
İyi etti.
Ya.
<clears throat> Unutmamış teyze, unutmamış. Benden belki keçi sağmayı mağmayı unutur da unutmamış.
Adam memleketin şeyini unutur da.
Sütü sağdı mı?
Sardım ya.
Ya unutma demek.
Ne?
Ya.
Neyini unutur? Bir de hayrına yapmaya yapmıştım bir taş da tandır yapsaydın Serpil.
Köylü de yaptım. Köylü kız unutur mu? Ben diyorum ya bu defa geldim mi kendine ekmek yapacağım burada tandır biberli.
Yufka ekmek yapsaydın.
Gel de yuka ekmek yapak adamları.
Aa bak ne dedim biraz önce.
He, söyledi valla. Söyledi, yufka, yufka ekmek yap, yapak dedi bu geldiğimizde.
Dedim bir gün gelek de benimle kudret yap.
Nazlı sen hanım canlı yayın ödüldü.
Demek ki bir insan annesine iş yapınca yanıyor mu oluyor?
Nasıl para makine? Rezil oldum artık para deyince.
Gelirim ha.
Yok halamla ne yapacağım? Bahçede yemek kapınla onu yiyor işte.
Yani yani bu halimize.
Bizim Hayda. Vallahi yolda gördük. Geri dönünce uğrarız. Yoksa şey yolda gördük.
Bir ben onları verdim.
Yolda topladım o kırmızılarından biraz. He, diyorum topla kendine, o kırmızılar değil diler. Oo, patlara Ben İyi vallahi bugün daha uyumuştu biz geldik. Uyandırdım geldi. Hanım ağa. Uyuyor. Yok. Kız yok öyle uyumaz da.
Aynı bizim gibi köy.
İş yok. Kalkıp bana ne iş yapıcı? İnekse ben yapıyorum.
Gelin mi kız mı?
Gelini. Yok. Kızlarım ikisi de. Oğlanlar da. Yok bekarım yok.
Anke bir tane katan, bir tane pişi var.
Hangi küçüğü bu?
Ya utanmıyor, eke ya burada.
Hadi hadi hadi. Kaç tane şalvar attım burada?
Ne, ne mana?
Aynen.
İki sevgi.
İki tane en son erkek şalvar gibi.
Kız.
Aslında kot pantolon en güzeli.
Git oradan bize bak hele iki tane oradan şey üçü al gel işte.
Ha, bakma. Ha.
Heh.
Heh.
Kırmızı toplama.
E ne yapayım? İşi bana da gel. E diyor ya karşılayıcınız.
Ömer. Ya Ömer'e karşılıyor.
Karşılamıyor mu?
Hep birden gitti.
Karşılayın diyor öbürleri de hatap ediyor.
Sami. Avnu hat ben mi derin mi onu?
Şu tarafa git kız.
Avnu bırakın
Kız al al gel.
Gel halanın al bak burada var halanın
Heh.
Biliyor.
yanında.
Ha.
Tatlı ana yiyor o gün kendine yap.
He biraz önce dedim tatlı biber vereceğim. Şey karıştırdım kendine biraz.
Al sen de bir tane koy çuvalı bağla. Ne yürü kız?
Şey çuvalı beri koy, öne de koyak. Ha bu yeşillerini toplayın ha. He.
Valla.
Ya bir kızı oldu ya.
İnşallah ne zaman oldu?
on iki on üç gün oldu.
Maşallah.
He yok çok şükür. Allah razı olsun. Hasret.
He arasında.
He halasının adını vurdu.
Adına bir.
Allah razı olsun.
Denizin bak. Ben o gün dedim Hüseyin ara.
Yok çok şükür kurtuldu.
Var mı bunun için?
Heh. Var halanın içinde al var. He?
He.
Dedim hasretin iki oğlu oldu bari. Heh. Yok kıymazlar hasrete.
Bu yeşillerini hep toplanıyor. Ha. Bak.
Kız anam top.
He.
Sirkeyle yemiyor ya.
Aynen.
Dolalım.
Her sene ekiliyor mu biber anne?
Tabii ki. Her sene ekilir annem bu.
Bu tatlı biber ilk defa burada ekiliyor.
Bu tatlı mı?
He burada, he bizim oralarda şey Maraş
Acı var dediler böyle, çok acı.
O Maraş
Maraş biberi.
biberini diyor.
biberi.
Acı Maraş biberi serili.
He.
Bırakılık şimdi.
He.
Bak serilen yere biraz sonra bak ha, şu oraya bak.
He sen.
Ben de diyordum serilen nerede var?
He.
Ha, orada var. Buradan Karakışla üzeri gidersen zaten Perşembe yolunun öbür tarafında var.
Yok vallahi biz dediler yol kötü diye gelmedik buradan.
Ha, iki oraya ne arındı?
Yok o kadar da kötü değil mi? Ne biz o gün geldik.
He.
Ne biz o gün şeyden geldik derecede.
Yücelttikler ya.
Sucu'da.
Vallahi bilmiyorum.
Yüceltiyorlar bizi.
Biz o kadar da kötü değil mi?
Kimdi? Hüseyin. Hüseyin nerede?
Vallahi amcanı arasın baba hangisi toplasın. Onlar tenezzül etmezse toplamaya.
Çağırayım mı babamı? Babamı çağırayım. Ne bir, bitince toplarız.
Mustafa!
Biz de toplarız.
Doldu gel hadi. Gel, gelsin kendi toplasın yani. Ben toplasın.
Çağırayım mı arası? Kimin? Babama. Baban ne arar?
Benim telefonum vardı. Ha gelsin dur.
Şeyin kızına.
Kime?
Hüseyin abi ya manyak mısın ne misin? Niye? Gel topla diyorsun ya.
Ne yiyor? Yiyorsa toplayıcı. Bir deli var abla. Ne abla?
He.
Ya bu deliği nerede buldunuz Allah'a?
Kardeş. Kardeşine diyor.
Yazık değil mi kız?
Valla bu deliği nerede buldunuz?
Yiyorsa toplayıcı.
Kardeşimin avradı deli mi akıllı yazık
Başımıza bela olmuş evinde kalmış.
Ha, deli ederler abla bize ederler.
değil mi? Ama o altınlar altın gelinlerimiz.
Allah razı olsun.
Ha bu deli mi?
Vallahi altınlar.
Deli edersin.
Yok. E nasıl olsa senin çocukları yetişti deli olsa ne fark eder?
<laughs> Al. Kızım onları topla at içine at.
Aa daha dur. Uy.
He, at içine bir şey olmaz.
Gel.
Bak al.
Hadi hadi hadi. Telefonu verelim amcaya arayın diyor.
Şeyde kaldık, şeyde bak hani.
Nerede kaldı?
Dallarda fıştı bir tanesi.
Songül'de.
Hangisine elimizi vurursak o patladı.
Ha kız.
Bak bu solukları ha, böyle solukları topla at içine.
Gel gel. Yok kız.
Kız solmuş. Kız onları cildarma at hemen at makinesine çek. Acı ya şey tatlıyla acıyı karıştır çok güzel oluyor.
Yenge.
Oo,
Bizde ne demek yani bizdesin, annem ki daha bizde. Bizde ya.
Ne bitti şu çocuğun yanına kadar da.
Hı?
Şu çocuğun yanına kadar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biber toplandıktan sonra aynen bu şekilde seriliyor. Gördüğünüz yan tarafta toplanıyor. Ee, buraya da seriliyor arkadaşlar. Serildikten, kuruduktan sonra anne bu şey oluyor değil mi? Pul biber.
Bu pul biber oluyor.
Pul biber oluyor.
He bak böyle. Bak şimdi kurumuş bu makineye gidici bir, bir iki gün daha kalırsa bu makineye gidici artık kurutmasına bak.
He.
Bunun biziri ayrı çıkıyor. Yaprakları ayrı çıkıyor. Görüyor musun? Bu Maraş biberi. Bu sadece pul biberlik için. Bak.
He.
Bu fabrika bu saplarını ayırıyor, bizirini ayırıyor. Böyle tertemiz oluyor, öyle makineye çekiyor.
İyice kuruyor bu yani.
He, bu Maraş biberi. Bu daha tam kurumamış. Bunun daha kurumasını bekliyorlar işte. Yani şeye, bu makine topladığı için çöplü topluyor. Bak bu Maraş biberi, yani bizim dediğimiz toz biber esas asil bu. Bak böyle ufak olur. Bak sadece böyle kalır.
He.
Sapı çıkar, şeyi çıkar, bu toz biberi olur. Pul biber yani dediğimiz pul biber.
He.
Böyle kıpkırmızı pul biber olur. En çok kebaplarda yeniyor bu. Bak.
Aynen bu şekilde arkadaşlar.
He, böyle seriyorlar.
Gördüğünüz gibi.
Yazın kurutuyorlar. Sonra fabrikaya gidiyor bu.
Zaten kaç günde kuruyor ki bu? Fazla.
Bir haftada kuruyor.
Bir haftada.
Çünkü bunların özü fazla olmaz. İçi etli değil fazla.
He. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Diyerek bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.